Makyajım fena olmamış ama pazar günü için fazla süslüyüm biliyorum ama süslü bir yere gideceğiz. O yüzden süslendim. Bu hafta biraz yoğun, biraz değil bayağı yoğun ve koşuşturmalı geçti. Güzel şeyler oldu. Babam ben de bu haftayı güzel kapatalım dedik. Hava çok kötü olmasına rağmen böyle şık güzel bir yere kahvaltıya gideceğiz. Böyle cazlı mazlı saat 12'de başlayan bir kahvaltı. Öyle söyleyeyim. Arada da vlog çekerim. Yani kahvaltı gibi düşünmeyin bunu. Hani pazar şey sushi bile var kahvaltıda, öyle söyleyeyim. Hadi gidelim. Umarım beğenmişsinizdir beni. Gidebiliriz.
Görmediler mi beni? Merhaba.
Görmediler. <laughs> Ayılamamışsın da keskin bakışlarından anlaşılıyor. <laughs>
Ayılamadıysan biraz keskin olmaz tabii.
Hayır, böyle sert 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 bakınca. Kilon hakkında yapılan spekülasyonlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Ne var ki onda anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Ölüyorum işte. Ölmeden önceki son halim.
Sus, sus. Bir iki story attım. <laughs> Bu hafta işlerimiz vardı. Herkes ay çok geçmiş olsun. <laughs> Sinirim bozuldu. Gülüyorum da sinirim bozuldu yani.
Saçları kestim ya, ondandır belki.
Küçük bir kuaför kazası yaşadı. Bir de taşınma koşturmasından birkaç kilo verdi.
Verdim, 70'in altına düştüm ya.
Onun dışında bir sağlık sorunumuz yok.
Şimdi kilo alırım ben.
Evet, bugün kesin alacağız zaten.
<laughs>
İyi niyetli yazanlar da oldu.
Kanser değilim henüz.
Deme işte. Bir de o kadar emin ki geçmiş olsun. Ayıptır yani insan
Ya ay boş ver canım, ne Allah. Öyle görmüş. İyi niyetle geçmiş olsun demiş. Ama tabii hasta olup olmadığını bilmeden demiş.
bir iki tane değil. Evet.
Neyse, önemli değil. Gelecek zamanlar için en azından geçmiş olsun demiş.
Böyle şeyler söyleme bak.
Aşkımcığım, hepimiz çürüyoruz işte.
Tamam çürüyoruz da.
Makineyle değiştirebilseydim değiştirirdim parçalarımı.
Biliyorum.
Et ne olacak? Çürüyor işte.
Transhuman.
Yok, öyle istemiyorum ben, komple.
Tamam. Vücut makine.
Beyin, sadece beyin.
Tamam.
O kadar.
O demek zaten.
Gerisi makine o değil.
İlla sadece tamam, illa kol bacak anlamına gelmiyor ki biyonik o.
Onlar yarım yamalak şeyler. Abi,
Şey, mekanik.
mekanik.
Aç mısın? Umarım açsındır. Çünkü kahvaltıda şey böyle ızgara, sushi falan da var. <laughs> Kahvaltı gibi değil bu, biraz değişik.
Öyle mi? Ha, bilmiyorum ben, biliyorsun oturduğum zaman öyle olmuyor işte.
Tamam bugün ama şeyi bozarız biraz, sağlıklı diye değil.
Bozalım hemen.
<laughs>
Rezilliğin son perdesi oldu yani. Artık bundan sonra daha ne olur bilmiyorum.
Dalga geçiyorduk. Arjantin 3 sene önce konuşuyorduk değil mi?
Tabii Venezuela, evet, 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 evet.
Daha Arjantin, Venezuela gibi artık sabah başka fiyat, akşam başka fiyata döndük.
Bir şey diyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir günde maaşının %4-2 değer kaybetmesi.
Bak bundan önceki %11'di zaten. Bu daha henüz bitmedi, devam ediyor.
Daha bitmedi. Tabii ki bitmedi. Daha kışa yeni girdik. Dur.
Tabii daha.
<laughs> Daha sevecekler.
Bu 3-0 atarsak aslında olur. Herhalde ona hazırlık yapıyoruz yine ikinci defa.
Muhtemelen. Seçim öncesi.
Küçülsün yani.
Havanın da güzelliği.
Bizim parayla işimiz yok ama.
<laughs> İnsan yani <laughs> var olmak için bir nebze var be.
Yok. Parayı ne yapacağız?
Şehirde var olmak için. Buradan gireceksin.
Nereden giriyoruz?
Şu acele etme de insan.
Yani ölmekte olan bir insana bu söylenmez yani.
Ya bak, yetti ama. Yetti vallahi yetti.
Bakayım ne kadar zamanı kalmış.
Yetti ama.
Desem oralarda hayat öyle değerlendirmiyor ki bu haklı bu haksız. Önüne geleni sokuyor.
Bir yoldan da demagojiye anca sen varırdın zaten. Eskiden bagaja bakıyordunuz filan bir şey yok.
Çık.
Yok bak.
Aa.
Herkes salmış anacığım. <laughs>
Evet. Ne yapsınlar ya?
Evet.
Ben çıkıyor muyum?
Nerede çıkıyor?
Çok zayıfladım. Görünüyor muyum kamerada?
<laughs> Çıkmıyorsun.
Şu kenarda ince şerit gibi bir şey var. O ben miyim?
O sensin. <laughs> Hoş bulduk.
Zaten tabağını oradan alıyorsun galiba.
Şu anda bile gözüm doydu benim.
Onlara ben bakmıyorum.
Beyaz Biz brunch diye geldik ama başka bir şey çıktı. Yok.
Buyur buyur.
Evet. Amacını çok aştık sanki.
Zaten yemiyoruz ki biz. Fotoğraf çekiyoruz. Zaten yiyemeyiz ki.
Hayır, şimdi başlıyoruz işte.
Ek mide yaptırman lazım.
Ve hepsinden tadımlık azar azar aldık yani hani. Yumurtamız yok, kusura bakma. Bunlarla idare edeceğim.
Bunu dersen yumurta değişti kafamıza atarlar yumurtayı. Yeni evin hayırlı olsun. Umarım daha küflü peyniri bana veriyorsun. Yani Fakat dediğin gibi yani. Şimdi bizim gittiğimiz tatil köyü şeydeki gibi değil. Orada gidip herif pizza yanına makarna yanına patates yanına pilav alıyor. Bilmiyor işi. Burada öyle değil yani. Şimdi biz şimdi öğrenciyiz için bunu yemeyiz, bunu yemeyiz.
Objektifle
Öbür türlü verince şey var ya bunda. Yok.
madem sevgilin zaten kimseye artistlik yapacak durumu olmamalı zaten.
Ataşehir'deki yaptığımız kahvaltı benim daha çok bundan çok çok daha iyi. Bence ezikler yapıyor bunu.
Evet, ne yeniyor acaba? Her şeyden birazcık ortaya. Artık Fairmont benim İstanbul'daki 3. evim gibi. <laughs> Afiyet olsun.
Ölmek üzere olan adam bir adamın son kariyeri.
Ama bak bir kere daha söylersen yangın var diye bağıracağım.
Altın mı?
<laughs> Biz bir kahve içelim, bir kendimize gelelim.
Onu da koyacaksın değil mi? <laughs>
Benim gözlerim niye kızarmış? Alkol de almadım. Alkol almışım gibi.
Dedim ya sana Walking Dead diye.
Anlamadım. Biz bir kahve içelim, yediklerimizi hazmedelim, birazdan görüşürüz. Eve gelindi, saç makyaj düzeltildi, YouTube videosu çekildi. Şu anda evimin halini göstereceğim size. Temizlik videosuna dönecek. Üstümü değiştireceğim, temizliğe girişeceğiz şimdi. Video çekildikten sonraki durum bu şekilde. Işıkları, mışıkları, bütün yerleri ve ağacı toparlayacağız artık. Saat gene bilmem kaç oldu. Rahat bir şeyler giydim. Öncelikle videoyu, ışıkları toparlayacağım. Yerleri temizleyeceğiz. Enerjim kalırsa ağacı da bozmaya başlayacağız. Birkaç tane takipçim Instagram'dan şey yapmış. Işıkları zor yaptım ya. Toplamayla ilgili birkaç tane böyle Instagram videosu, Reels'ı göndermişler bana. Işıkları toplamak için yeni bir taktiğimiz var. 10 sene sonra <laughs> bir taktiğim oldu sayenizde. Teşekkür ederim. Öncelikle şu çekim ekipmanlarını, ışıklarını falan ben giyinme odasındaki banyoyu kullanmıyorum. Tripodlar, ışıklar vesaire orada duruyor. Önce bunları kaldıracağız. Sakın üstündekiler nereden falan diye sormayın. Bildiğiniz pijama modundayım şu an. Duşun halini göstereceğim size. Duşun haline bakın. Bütün çekim ekipmanları burada duruyor. Bu banyo biraz daha özgür takılıyor. Şimdi sanırım değil, şöyle yapıyorum ben. Her markalardan gelenlerden sonra kağıt ürünleri geri dönüşüm kutusuna atıyorum. O yüzden kağıtları ayrı, ürünleri ayrı şey yapacağız. Şu kutunun içindekileri direkt size ayırmıştım. Bunu bu şekilde gönderirim. Yılbaşı hediyelerini açtığım videoya bakmayı unutmayın. Bu kutu böyle kapatayım, size gidecek. Onun dışındaki kağıtları vesaire her şeyi iç içe şey yapıyorum.
Cici eşarbım. Ben çok beğendim bunu. <laughs> Niye bilmiyorum. Şimdi parça parça gelenleri yerleştireceğim. Yoksa böyle yerleştirmezsem kalıyor. Ve ben sinir oluyorum. Sonra düzenlemesi daha zor oluyor. Şimdi koridordaki dolabın içinde montlarım vesaire var. Şurada da eşarplarım var. Kutunun içinde Şibo'dan almıştım o kutuyu. Giyinme odasında yuvarlakları olan seride. Onun içine eşarpları koydum. Şunu denedim ben. Paça boyu falan ben de bir garip durdu. Ben muhtemelen bunları da vereceğim. Sizin kutuyu da giyinme odasında yerde kenara bir kuytuya koyacağım ki başka şeylerle karışmasın. Kalanları da şöyle yapıyorum ben. Kendi kullanacaklarım, storylerde vereceklerim vesaire diye ayırıyorum. Bu vitaminleri kullanırım. Eğer gecesi gecesine yerleştirdim, yerleştirdim. Yoksa üstüme üstüme geliyor. Ben sahip olduklarımı azaltmaya çalışırken mutfağa gidecekleri de sizle bir yerleştirelim. Bu arada sonra bulaşık yıkamamız lazım. Kahve şeyini buraya koyacağım. Üf, kahve makinesi bana yazın, tamam mı lütfen? Kahveler burada. Bütün buradakiler vitamin. %80'ini de ben satın almadım, markalardan gelenler. Şimdi gündelik kullandığım vitaminler burada. Diğerlerini oraya koyalım. Bir tane erkek vardı, onu da babama ayıracağım. Bu kadar şey kaldı. Ojeleri kendi yerine koyacağız. Sizi burada koyacak yerim yok. <laughs> Şimdi renklerine göre aslında hepsi şey ya, şu arkaya koyalım. Şöyle arkaya dizdim. Yoksa yeşil ya uçları, rengine göre koysaydım bir garip duracaktı. Öyle sanki daha iyi oldu. Son kalanlar için de ben şöyle yapıyorum. Poşet aldım. Storylerde vereceğim hediyeler için ürünleri ayrı koyuyorum. Bu kolonyaları falan gene babaanneme veririm. O da dağıtıyor benim için. Benim burada komşu momşu tanıdığım olmadığı için bunlar ona gider. Saç dökülmesine karşıyı da onlara, kepeğe karşıyı babama veririm. Erkek parfümü vardı, o da babaya gider. Hadi bu bana, bu da bana. Bunları Instagram storylere vermek için ayrı poşetliyorum.
Babaya babaanneye gidecekler. Size çekilişe gidecekler. Kendime ayırdıklarım. Aslında şu kadar. <laughs> Bana kalanlar, denemek istediklerim. Bunlar. Bunları da her birinin kendi yerine koyacağız şimdi. Serumu şurada göz önüne bir yere koyalım ki ben onu kullanayım. Şu şey çıktı. Yüz kreminin içinden şunu çok beğendim. Rimeli de kendi çekmecesine. Şu şeyleri denemek istiyorum. Deney tüpü gibi banyoya maskeleri, vücut kremlerini yerleştirip geliyorum. Meşhur kutu geldi. 2 dakika oturacağım. Saat 3 falan oldu. Biraz şeyim düştü. Yorgun hissediyorum kendimi. Bu arada bir usta buldum. Aysu'dan buldum. Onun ofisini falan da boyamış. Sanırım Ocak ayında şu salonu boyatma işini halledeceğim. Eksikleri, çünkü duvar rengi tam kafanızdaki gibi olmadığı zaman değiştirmek istediklerinize de dokunmuyorsunuz. Orta sehpa falan alacağım. Sandalye almam lazım. Yemek masasının bütün sandalyelerini vermiştim. Öyle bir şeyler yapacağız. Bir takım değişiklikler olacak. Tavana led döşeyeceğim. Işıklarını aldım. Onun da vlogu gelecek. Şurada böyle panel gibi yer var ya. Onun iç kısmından gün ışığı ışık gelecek. Şu gördüğünüz dikdörtgene ışık gelecek. Daha güzel olacak. Buradaki ışıktan şu anda anlaşılmıyor da karanlık sarı, karanlık biraz duruyor. Benim ev sadece gündüz ışığı alıyor. Ya şöyle söyleyeyim, öğleye kadar ışık alıyor, direkt ışık. O kadar. Gene ezan okunuyor. Beyazlarla başlayalım. Biraz hüzünlü bir kısmı var değil mi ağaç toplamanın? Bir tek bana mı öyle geliyor? Ömrümüzden bir sene daha gitti. Simsiz olanları ve küçük hassas olanları bir poşete yapıyorum.